8, 7, 6.
Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncakçıya geldik. Lina Hanım'a biraz birkaç bir şey almam lazım. Çünkü bayağı bir Barbie'sini kaybetti. Barbie'siz şu an. Bu ne kadar? Bu güzel mi?
Aa,
Barbie'siz kalmış benim kızım.
anne bak. Köpüklü şey.
Nasıl güzel oluyor mu bari?
Evet. Bunu içine buraya yapıyorsun. Bazen bunu kullanıyorsun. Bazen bunu sıkıyorsun. Böyle içine sonra köpükler çıkıyor.
Ama ama şeydi ya Lina o tarz şeyleri sevmiyor da.
Evet bak burada da. 300.
Dedim Barbie alacağım. Bak şu ne kadar?
Evet ya.
Bak bu güzel. Güzel mi acaba?
Ama güzel ama sevmedim bunu.
Ama anne.
Lina'nın bir tane öyle büyüğünü kaybetti ya.
Evet evet doğru.
Bak bundan anne.
Azra bak Azra sen hatırlıyor mu bilmiyorum ama senin bebekken küçükken ben sana bu bebeği almıştım.
Anne bir gün bana bunu alsana.
Evet. Anne halde Van'da şey gelmişti.
Oyuncakların içinde olabilir de olmayabilir de ilk aldığım bebek. O zaman 45 TL'ydi biliyor musun? 45 TL'nin parası o zaman çoktu. Evet arkadaşlar ne alsak ne alsak çok fazla çeşit var.
Arkadaşlar ben bunu almak istiyorum ama 600.
Aşırı çeşitler olduğu için.
O yüzden
Ben de bunu almak istiyorum ya. Vakumlu dürbün.
Sen de bunu mu alacaksın? Bu ne?
250 hiçbir şey dayamaz.
Ya Aymen aslında o kadar şeydir ya. Bak parasından değilim. Böyle kaliteli mi? Acaba dediğimiz gibi gösteriyor mu bazı yerleri?
Aa doktorla anne. Gökseli.
Güzelmiş.
Aa bak anne bu gerçek. Bu köpük yapıyor değil mi? 150.
Evet bu da köpük yapıyordu. Ben bunu çok kez gördüm biliyor musun?
Ben alıyorum. Tamam anne. Ay.
Ay ben bunu alacağım.
Hangisini alsak? Eymen Bey bu tarafı istiyor. Çünkü onun bölümü, silahlar bölümü, oyuncak bölümü. Lina Hanım'ın da bu bölümü. Lina şu an yanımızda yok. Burada olsaydı emin olun ki çoğu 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 her şeyi alırdım.
Alıyorum.
Bunu mu alıyorsun?
Evet.
Tamam, başka?
Sonra. Bu ne?
O ne? Aa şey çantası galiba.
Doktor.
Doktor çantası mı? Yok. Aşçı çantası.
Ay.
Aşçı bak orada yazıyordu.
Yok
Yok ben bunu
Hello ne?
ya ben bunu almayacağım.
almayacağım.
Vazgeçtim. O güzel değildi o kadar.
Bırak oraya.
Ay yıktım ya.
Benimki o kadar güzel değil.
Bu aldım bir ara ben aslında.
Bak ben bunu alacağım.
Yo yo onu bir ara aldım. Az daha. Oo çok dağıtıyor evi ya.
Aa,
Bebek arabası.
Ben bunu alacağım anne.
alıyorum.
Ben bunu alacağım anne.
Tamam aşkım.
Tamam bu kadar. Ha bu.
Bu kadar mı? Ya ben söyledim. Lina'yı getirmeyeyim. Çünkü beni zarara sokar.
Bu da.
Şu an siz yapıyorsunuz.
Yok ben almayacağım.
Ay Azra. Bu ne?
Anne bu ne ya?
Ben böyle bebekler çok aldım. Gerçekten şakasız, parasında değil. Bir saat içinde hepsini parçalıyordu. Buyurun.
Eyvah yapsın eyvah.
Bu uzağa bakıyor mu?
Bence bakma ya. Azra kaldırır mısın düşürdüğünü?
Anne böyle bakıyor anne.
Düşürdüğünü kaldır.
Anne gerçekten bakıyor böyle bakıyor.
Anne.
Oo, bak Azra, baksana şu yukarıda şey var.
Aa evet, basketbol.
Aa.
Çamaşır makinesi falan var.
Aa, anne basketbol potası.
Barbie'nin odası falan bak. Bulaşık şeyleri var.
Anne basketbol potası.
Aa, bakalım ne kadar ayaklı basketbol seti. Bu bence çocuk bebekler için, hayat senin içinde küçüktür. Küçük bir şey.
Anne tamam hadi gidelim. Ben bunu bir koyayım buraya.
Evet. Bak burada da var. Ben kendi bölümüme niye gitmiyorum ya?
Anne hadi gidelim.
Sizin bölümünüz var da benim bölümüm niye olmasın?
Anne hadi gidelim.
Allah aşkına ya, benim bölümüm nerede? Dur, benimki burası değil.
Yok anne ya.
Buradan çıkalım.
Aa.
Ay, dur bir.
Anne 100 TL.
Azra evde var ya senin.
Anne yani yok anne.
Azra lütfen. Senin evde var. O biraz şey olsun sonra.
Alıyorum.
Bak. Böyle plastik şeyleri çok seviyorum. Ama gerçi dün televizyonlara da haberlere de verdi. Plastik ürünlerden çok şey oluyormuş.
Anne şey o şeyin içine koyarım. Anne bu çok güzel.
Evet.
Bir tamam çekil.
Bayılıyorum. <laughs> Anne dişime kadar getir. Başka ne alalım?
Tamam Azra, aldıklarımızı aldık, şimdi çıkalım mı?
Evet o zaman ne yapıyoruz şimdi?
Evet, aldın aldın.
Abone olmayı, like atmayı.
Evet arkadaşlar, kanalımızı burada kapatıyoruz. Yani videomuz burada sona eriyor.
Abone olmayı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Eymen Bey.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Haydi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı lütfen ama lütfen ama lütfen unutmuyoruz değil mi Azra? Bay bay.
Alıyorum.